Elhamdülillahi Rabbil alemin. <clears throat> Ve salatu ve selamu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Evet kardeşlerim, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kur'an'la baş başayız. Bugün 28. ayetten ta 35. ayete kadar gideceğiz inşallah. <clears throat> Rabbim dersi dinleyip ve dinledikleriyle amel eden kullarından bizleri eylesin. Yalnız 28. ayetten başlamadan önce Ya eyyühellezine amenu ayetten ve'alemu ennema emvalikum ve evladukum fitne ayetini almadan önce dün dedik ki Allah Tebareke ve Teala mümin Ebu Lübabe hakkında ayet indirdi. Ve bu adam hem Allah'a hem Resulüne ihanet etti. Allahu Ekber. Mümin gaflete düştü. En sonunda tövbe etti. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem fidye karşılığında onu affetti. Hangi ayet indi? Ya eyyühellezine amenu la tehunullah. Allahu Ekber. La tehunullah ve Rasule ve tehunu emanatikum ve entum ta'lemun. Ey iman edenler, ey Ebu Lübaba, sakın Allah'a ve Resulüne ihanet etme. Ve sana vermiş olduğu o emanete sahip çık. İhanet etme. Hem de bile bile sen bunu yapıyorsun. Yapma. Hangi emanet? Biliyorsunuz Hendek Savaşı olduğu zaman Mekkeli müşrikler ile Medine'deki Beni Kurayza Yahudileriyle işbirliği yaptı. Dediler ki dışarıdan Muhammed'i yıkmak biraz zordur. Gelin hem siz içeriden hem de biz dışarıdan olmak suretiyle bunu yıkalım. Ve biliyorsunuz bir ümmet, bir millet içeriden yıkılmadığı müddetçe dışarıdan yıkılması zor. Bunlar biliyor. Medine'deki Yahudiler, Beni Kurayza Yahudileri kabul ettiler, tamam. Ve savaş başladı. Onlar saldırınca Beni Kureyze Yahudileri kalkışma yaptılar. Ama gelin görün Allah'ın hikmeti, iradesi, meşiyeti, kudreti galip geldi. Onları bertaraf etti. Allah Tebareke ve Teala bertaraf etti. Ne oldu? Onlar evlerine döndüler. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem onları bırakır mı? Yok. 21 gün boyunca onları kuşattı sallallahu aleyhi ve sellem. Evlerinden çıkmadılar. Aç kaldılar adeta. En son dediler ki ya Muhammed biz biliyoruz hata ettik.
Beni Nadır dayı oğullarımız dışarıdalar. Biz onların yanına gideceğiz. Malımızla, mülkümüzle gideceğiz. Bizi bırak. Hayır dedi. Sa'd bin Muaz sizin hakkında vereceği kararı uygulayacağım dedi. Ama dediler ki ya Muhammed, Sa'd bin Muaz taraf tutar. Biz bunu kabul etmeyiz. Bize Ebu Lübabe'yi çağır. Onunla konuşacağız. Ebu Lübabe mümin biri ama ticaret bakımından onlara yakındı. Yani nazları geçiyor kısacası. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Lübabe'yi çağırdı ve Yahudileri gönderdi. Git onlarla konuş. Bakalım. Ebu Lübabe onlara gitti ve elbette kaş ve göz işaretleriyle hatta böyle yaptı onlara. Siz Sa'd bin Muaz'ın hükmünü kabul ederseniz öldünüz demek istedi onlara. Böyle gizli şeyler. Allahu Ekber. İşte içinde Ebu Lübabe anladı ki ben Allah ve Resulüne ihanet ettim. Hemen Rabbi ayeti indirdi ona. Öyle ya.
Ya eyyühellezine amenu la tehunullah.
Ey Ebu Lübabe sen ne yaptın? Ne yaptın?
La tehunullah ve Rasule ve tehunu emanatikum ve entum ta'lemun.
Ey Ebu Lübabe, ne yaptın sen? Nasıl gaflete düştün? Allah ve Resulüne ihanet etme. Hem de bu bile bile yaptın. Emanete ihanet ettin. Ebu Lübabe dedi ki, döndü, evine çekildi ve kendini bağladı. Dedi ki vallahi Allah Resulü bu bağları çözmeden ben çözmeyeceğim. Ağlıyordu. Günlerdir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem gitti yanına. Şöyle baktı kendisine şöyle. Hata etti. Gaflete düştü Ebu Lübabe. Ondan sonra onu affetti fidye karşılığında. Bakınız. Mümin olduğu halde gaflete düştü. Demek ki kimse kendine güvenmesin. وَاعْلَمُوا ve biliniz ki ennema emvalukum ve evladukum fitne. Biliniz ki Subhanallah. Hem mallarınız hem de çocuklarınız birer fitnedir. Mal nasıl fitne olur? Eğer gerektiği yerde Allah'ın emretmiş olduğu şekilde harcamazsan fitnedir. Ben iyi biliyorum, Arabistan'dan bir kişi Fenerbahçe Galatasaray maçı için aynı gün gitti geldi uçakta 50 bin riyal para harcadı. Ama git söyle ona, yani filan kişi ya bir muhtaçtır ona verelim, vermez. Veyahut da parasıyla zina yapıyor. Parasıyla faiz olur, işte fitnedir. Fitnedir. Peki evladukum, çocuklar, gerektiği gibi terbiye etmezsen, Allah'ın emretmiş olduğu şekilde onları yetiştirmezsen elbette fitne olur. Vallahi Rabbini bilmeyen bir çocuk ne annesini, ne babasını, ne Rabbini, ne toplumunu, ne milletini tanır. O açıdan işte Rabbim Tebareke ve Teala işte fitne olmaması için iyi terbiye edin. Terbiye. Özellikle çocuklarımız. Yarın bu çocuklarımız terbiye etmediğimizden dolayı cehenneme girerlerse bizden belki de orada şikayetçi olacaklar. Öyle ya. Belki Allah'a derler ki ya Rabbi benim katilim şu annem babamdır ya Rabbi derler. Neden ey kulum? Ya Rabbi dinimi öğretmedi ya Rabbi. Nasıl sana kulluk edeceğimi bilmiyorum. Onlar göstermedi. Öğretmediler ya Rabbi. Onlardan şikayetçiyim ya Rabbi derlerse halimiz ne olacak? Ya o açıdan kullukum ra'in ve kullukum mesulun an ra'iyeti diyor sallallahu aleyhi ve sellem. Hepiniz çobansınız ve herkes kendi nedir? O eli altındaki kimselerden sorumludur diyor sallallahu aleyhi ve sellem. O zaman nedir? Burada bir şey nasıl fitne olur? Eğer gerektiği gibi yani malını, zekatını vermezsen, çocuklarını Allah'ın emretmiş olduğu şekilde yaşamazsan bunlar kıyamet gününde bela olacaklar başına. Bela olacaklar. O açıdan bunları Rabbim Tebareke ve Teala bizlere bildiriyor. Ve ennallâhe indehu ecrun azîm. Ve Allah katında tükenmek bilmeyen nimetler vardır. O nimetler öyle nimetler ki ne gözünün gördüğü, ne kulağın işittiği, ne de kimsenin aklına gelemeyeceği nimetler vardır. Ecrun azim. Tükenmek bilmeyen nimetler vardır. Ya eyyühellezine amenu.
Allahu Ekber. Ey iman edenler! Sizi yoktan var eden Rabbiniz sesleniyor. Ya eyyühellezine amenu in tettekullaha yec'al lekum furkana. Eğer hakkıyla siz Allah'a bağlı olursanız, Allah'tan korkarsanız, emir ve yasaklarını yaşarsanız, hakkı ve batıl ayırt edecek ilmi, kabiliyeti, feraseti Allah size verecektir. Gerçekten gerektiği gibi yaşayan olan bir kişi Allah ona ilim veriyor, feraset veriyor. Hakkı batılı ayırt edebiliyor. İn tettekullah, hakkıyla Allah'tan korkarsanız, emir ve yasaklarını yaşarsanız. Ve yukeffir ankum, ne olur sonra? Ve yukeffir ankum seyyiatikum. Şimdi günahlar bir bir gidiyor. Ayıplarınızı örter ve sizi rezil etmez demek istiyor. Yukeffir ankum seyyiatikum. Ve Allah örtmüştür. Ne kadar günah işliyoruz değil mi? Ama Allah settarül uyub, gaffarül zunub, ayıpları örtendir, günahları bağışlayandır. Şunu söylüyorum kardeşlerim. Vallahi ve billahi ve tellahi şu an bizim yapmış olduğumuz şu günahlar var ya, gizli günahlar, bir biz, bir Allah biliyor değil mi? Eğer şu günahları birbirimize böyle gösterse, inanın kimse kimseye selam vermez. Demeyin bu hoca, demeyin bu evliya. Sonunda insandır. Hata eder. Şu an Allah ayıplarımızı birbirimize gösterse kimse kimseye selam vermez. Allah da örtmüştür. Kendinize gelin ya. Allah'a nasıl isyan edersiniz? Allah örtmüştür. İşte mahşer gününde uymazsanız sizi orada rezil edecek Allah. Bilginiz olsun. Uyarıyor Rabbim Tebareke ve Teala. Ve yukeffir ankum seyyiatikum ve yaghfir lekum, ve günahlarınızı affediyor. Vallahu zul fadlil azim. İşte Allah yani bitmek bilmeyen hazinelere sahiptir. Yani dilerse karşılıksız ihsanda bulunur Allah Tebareke ve Teala. Zul fadlil azim. Karşılıksız. Şimdi karşılıksız kim verir? Kimseye, hiç kimse. Ama Allah dilerse verir karşılıksız. Fadlül azim.